Gamze Pala, Rize'nin Fındıklı ilçesinde Savaş Dalançıkar tarafından hunharca katledildi. otuz dokuz yaşındaki katil zanlısı tasarlayarak kasten öldürme suçuyla yargılanıyordu. Mahkeme indirim yapmadı, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Katledilen kadının ablaları karar sonrası gözyaşlarını tutamadı.
Geri getiremez ki kardeşimi. Nasıl yapayım, ne edeyim ben?
Hiçbir ceza, hiçbir söz Gamze Pala'yı geri getirmeyecekti. Ama katili hak ettiği cezayı aldığı için ailesinin yüreğine su serpildi. kırk dört yaşındaydı Gamze Pala. on beş Nisan iki bin yirmide Rize'de çalıştığı öğretmen evinin önünde peşini bir türlü bırakmayan Savaş Dalançıkar tarafından katledildi. Cinayetten önce Gamze Pala'nın çalıştığı öğretmen evini gözetlediği ortaya çıktı. Savaş Dalançıkar hakkında tasarlayarak canavarca hisle kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle dava açıldı. Katil zanlısı önceki duruşmalarda akıl sağlığının yerinde olmadığını öne sürdü. Onu yalanlayansa Adli Tıp Kurumu tarafından hazırlanan rapor oldu. Ve davanın altıncı duruşmasında karar çıktı. Savaş Dalançıkar'a tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi.
Herhangi bir cezalarında indirim olmadı.
Sağ ol yavrum, sağ ol.